Hepimize hayırlı uğurlu olsun temennisiyle.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından altı Şubat depremlerinde işyerleri yıkılan ve kullanılamayacak hale gelen basın mensupları için Milli İrade Meydanı'nda oluşturulan basın evinin açılışı gerçekleştirildi. Açılışa Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör ile Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişci de katılım sağladı. Başkan Hayrettin Güngör, basın mensuplarımız kalıcı iş yerleri oluşturulana kadar faaliyetlerini basın evinden yürütme imkanı bulacak. Hayırlı olsun diye konuştu.
Esnafımızın, sanayimizin, küçük sanayimizin O S B alanlarımızı ayağa kaldırmaya çalışıyoruz. Çünkü bu şehir yüz yetmiş bin üzerinde çalışanı olan gerçekten önemli bir e, iş alanında da yeri olan bir şehrimiz. Her sektörün ayağa kalkması için hızlı bir çalışma yürütülüyor. Bu e, kalıcı iş yerlerinin yapılana kadar da geçici esnaf çarşıları oluşturuluyor. İl genelinde üç bin civarında planlanmış geçici çarşıların yaklaşık iki bine yakını tamamlandı, teslim edildi veya edilme aşamasında. Sürekli de bu devam ediyor. İnşallah bu alanda da ciddi bir rahatlama olduğunu düşünüyoruz. İhtiyaç oldukça da bunları çalışmalarımız devam ediyor. Bu kapsamda da basınımızın da tabii ki iş yerleri yıkıldı. İşte cihazları, bilgisayarları tahrip oldu. Biz bu kapsamda basınımıza da belediyemizin karşısında kütüphane olarak kullanılan bu alanda yirmi dokuz tane e, basın evi dediğimiz mekan oluşturduk. Bunlar tabii ki on metrekare civarında ortak alanlar da var. Hem stüdyo hem internet alanı gibi alanlar da oluşturduk. İnşallah sizler burada kalıcı mekanlar oluşturulana kadar burada e, faaliyetlere devam etmiş olacaksınız. E, ben burada tabii ki arkadaşlarımız yoğun bir çalışma yaptı. Onların hepsine teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Bu süreçte Kahramanmaraş'ımızın tanıtımı, olayların takibi, bu konuda ciddi gayret sarf ettiniz. Bu şehir bizim, bu ülke bizim. Hep beraber basını, esnafı, iş insanı, biz belediyeler, devlet, millet el ele inşallah bunun altından kalkıyoruz, kalkacağız da. Şunu yürekten söyleyebilirim. Ee, hep altını çizerek ifade ediyorum. Canları geri getiremeyiz. Ama şehrimizi daha iyi imar edebiliriz. Burada Kahramanmaraş'ımız bir yılda çok önemli bir mesafe kaydedecek. Sayın Cumhurbaşkanımızın kalıcı konut ve kalıcı esnaf mekanları ile ilgili biliyorsunuz bir yıllık taahhüdü var. Hızla devam ediyor. İki yılda çok daha iyi bir aşamada. Ben beş yıl içerisinde inşallah Allah ömür verirse bu şehir sadece Türkiye'de değil, dünyada da en cazip şehirlerden biri olacağını ifade edeyim.
Planlama çalışmaları devam ediyor. Özellikle mikro bölgeleme çalışmaları, yani bu şudur anlayacağımız dille. Bizim şu an zeminimizin işte fay hattı nereden geçiyor, zemin nerede sıvılaşmış, nerede yapılaşma olabilir veya zemine uygun kaç katlı bir yapılaşma olabilir? Bunların ortaya konduğu bu çalışmada son aşamaya geldi. Bunun sonucunda da şehrimizde bir imar planı revizyonu yapılacak. İşte hangi alanda kaç kat veya sosyal donatı alanı ne olacak? Bunların çalışması devam ediyor. Bu da hep birlikte şehrimiz sizlere de paylaşılarak son hali verilmiş olacak.
Kahramanmaraş Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sermet Çuhadar da Basın Evi için Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör'e teşekkür etti.
Buradaki arkadaşların hepsinin e, büroları yıkıldı. Bu süreç içerisinde çok e, zorlu bir e, dönem geçirdik ama sağ olsun bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanı ve onun e, şahsında e, basın müdürü ve diğer arkadaşlara ben özellikle bütün gazeteciler adına teşekkür ediyorum. E, dilerim bu tür hizmetlerin, yani basın hizmetlerinin biraz daha artarak da e, devam etmesini bekliyoruz Sayın Başkan'dan. Evet. Çok teşekkür ediyoruz Başkanım.
Hayırlı olsun diyoruz inşallah.
Sağ olun.